YouTube algoritması gereği videolarımın beğeni sayısı çok önemli. Lütfen video içeriğim ilginizi çeker ise beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Eski ve yeni video içeriklerimi de izlemeyi unutmayın. YouTube içeriklerim hakkındaki görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Ekranda gördüğünüz kare kodu okutup görüş ve önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Tiyatrolarda acil durumlar. Tiyatrolarda da sinemalarda olduğu gibi acil durumlarla başa çıkmak için çeşitli güvenlik önlemleri ve prosedürler bulunur. Tiyatro sahneleri canlı performanslara ev sahipliği yaptığı için, acil durumlar farklı olabilir ve bu durumlarla başa çıkmak için özel hazırlıklar gerekebilir. İşte tiyatrolarda sıkça karşılaşılan acil durumlar. Yangın, tiyatrolarda yangına karşı alınan güvenlik önlemleri, yangın alarm sistemleri, yangın söndürme ekipmanları ve acil çıkışlar içerebilir. Oyuncular ve izleyiciler yangın durumunda güvenli bir şekilde tahliye edilmelidir. Tıbbi acil durumlar, tiyatro sahnelerinde oyuncular veya izleyiciler arasında tıbbi acil durumlar meydana gelebilir. Bu durumlarda sahne arkası personeli genellikle ilk yardım eğitimi almıştır ve acil durum ekipleri hazır bulunur. Elektrik kesintileri, tiyatro performanslarında elektrik kesintileri gibi teknik sorunlar meydana gelebilir. Bu tür durumlarda jeneratörler veya acil aydınlatma sistemleri devreye girebilir. Sahne kazaları, canlı performanslar sırasında sahne kazaları, düşmeler veya yaralanmalar meydana gelebilir. Tiyatro şirketleri bu tür durumları minimize etmek ve oyuncuların güvenliğini sağlamak için çeşitli güvenlik önlemleri alır. Tahliye prosedürleri, tiyatro binaları, hızlı ve güvenli bir tahliye için acil çıkışlar, yangın merdivenleri ve tahliye yönergeleri ile donatılmıştır. İzleyiciler bu prosedürlere uymalı ve sakin bir şekilde tahliye edilmelidir. Tiyatro yönetimi, sahne arkası personeli ve güvenlik görevlileri, acil durumları yönetmek için belirli bir plan ve ekipman seti oluşturur. Ayrıca, izleyicilere de acil durumlarla başa çıkmaları için talimatlar verilir. İzleyiciler, sahne arkası personeli ve güvenlik görevlilerinin yönlendirmelerine uymalı ve herhangi bir acil durumu hemen yetkililere bildirmelidir. Tiyatroda güvenli bir deneyim sağlamak için herkesin işbirliği yapması önemlidir. Tiyatroda acil durumlarla başa çıkmak için izleyicilere ve sahne ekibine düşen bazı sorumluluklar şunlar olabilir.
Güvenlik talimatlarına uymak, tiyatro salonunda bulunan acil çıkışları, yangın söndürme ekipmanlarını ve güvenlik talimatlarını gözlemlemek ve bu talimatlara uymak çok önemlidir. Sahne arkası personeline destek olmak, oyuncuların veya sahne ekibinin sahne arkasında bir tıbbi acil durum yaşadığını fark ederseniz, hemen sahne arkası personeline veya güvenlik görevlilerine bildirin. Hızlı bir müdahale sağlamalarına yardımcı olabilir. Panik yapmamak, herhangi bir acil durumda sakin kalmak önemlidir. Panik yapmak, durumu daha karmaşık hale getirebilir. Sahne ekibinin ve güvenlik görevlilerinin talimatlarını takip etmek ve sakin bir şekilde tahliye olmak önemlidir. Acil durumu bildirmek, herhangi bir acil durumu fark ettiğinizde hemen yetkililere bildirmeniz gereklidir. Yangın, tıbbi acil durum veya diğer acil durumlar hemen ilgili otoritelere iletilmelidir. Engelli izleyicilere yardımcı olmak, tiyatro, engelli izleyicilere hizmet edebilmelidir. İşitme engelliler için altyazı veya işaret dili tercümanları gibi özel gereksinimleri karşılamak önemlidir. Tiyatro yönetimi, izleyicilerin ve sahne ekibinin güvenliğini sağlamak için düzenli olarak acil durum tatbikatları düzenleyebilir ve personeli bu konuda eğitebilir. Her tiyatro binası farklı olabilir, bu nedenle oyununuzun oynandığı tiyatroda bulunan acil durum prosedürlerini ve talimatlarını önceden incelemek önemlidir. Sonuç olarak, tiyatrolarda güvenlik herkes için öncelikli bir konudur ve acil durumlarla başa çıkmak için hazır olmak çok önemlidir. İzleyiciler ve sahne ekibi, bu tür durumlarla başa çıkmak için işbirliği yapmalı ve güvenli bir tiyatro deneyimi sağlamak için gerekli önlemleri almalıdır.